Bu tarz sorularda her bir arklı ifadeye isim vermek bizim işimizi kolaylaştırır. Örneğin bu x olsun, bu da y olsun. Şimdi soru bizden x artı y'yi istemiş oldu. Şimdi arcsin eksi bir bölü ikiye biz x demiş olduk. Burada her iki tarafın sinüsünü alırsak eksi bir bölü iki eşittir sinüs x olmuş oldu. Devam edecek olursak buradaki x de eksi pi bölü altıdır, yani eksi otuzdur. Şimdi kime y demişiz? Arc cos eksi kök üç bölü ikiye y dedik. Buradan eksi kök üç bölü iki eşittir kosinüs y olur. Arkla kendisi birbirini götürür. Bakın bu şöyle bir şey. Yani buraya kosinüs yazarsak her iki tarafa. Kosinüsle arc kosinüs gitti. Burada eksi kök üç bölü iki kaldı. Burada da kosinüs y kalmış oldu. Bu da şimdi kosinüsün eksi kök üç bölü iki olduğu açı ikinci bölgeye gideceğiz. Normalde birinci bölgedeki hali otuz, ikinci bölgedeki de yüz seksenden çıkartırsak yüz elli, yani beş pi bölü altıdır. O halde x artı y toplamı ne olmuş oldu? Onu da buraya yazalım. beş pi bölü altıdan bir pi bölü altı çıktı. dört pi bölü altı, yani iki pi bölü üç aradığımız cevaptır. Hemen arklı ifadeye bir isim verelim. Mesela alfa olsun. O halde soru bizden kimi istemiş oldu? Kosinüs dört alfa istemiş oldu. Şimdi biz neye alfa dedik? Arcsin eksi kök iki bölü iki eşittir alfa ise buradan ne yapıyorduk hemen? Eksi kök iki bölü ikinin sinüs alfa olduğunu göreceğiz. O halde buradaki alfa da nedir? Eksi pi bölü dörttür. Yani eksi kırk beştir alfa. Hemen bunu yerine yazalım. Ne olmuş oldu? dört çarpı eksi pi bölü dört eksi pi oldu. Yani kosinüs eksi pi'yi soruyor. Kosinüs içerideki eksiyi yutardı. Ben onun yerine kosinüs pi de yazabilirim. Kosinüs pi de nedir? Eksi birdir. Doğru cevabımız eksi bir. Hemen arklı ifademize bir isim verelim. Örneğin bu alfa olmuş olsun. Şimdi soru bizden neyi istemiş oldu? Sinüs üç pi bölü iki artı alfa istemiş oldu. Şimdi bakıyorum iki yüz yetmiş artı bir dar açı dördüncü bölgeye düşer. Dördüncü bölgede sinüs eksidir. üç pi bölü iki olacağı için de isim değiştirir. Eksi kos alfa bizden istenendir. Şimdi bunu bulmaya çalışalım. Biz neye alfa dedik? Arc cos üç bölü beş eşittir alfa ise buradan kosinüs alfa üç bölü beş olur. Soruda bizden zaten eksi kos alfa istiyordu. Eksi kos alfa da eksi üç bölü beş olur.
Sorumuza bir hatırlatma yaparak başlayalım. F bileşke f'in tersinde x neye eşitti? X'e eşitti. Burada f ile f'in tersini götürebiliyorduk. Örneğimize dikkat ederseniz burada da cos'la arc cos var. Ben bunları da götürebilirim o halde aynı mantıkla. X eşittir eksi bir bölü iki olmuş olur. Soru bizden neyi istiyor? Arc sin eksi x istiyor. X eksi bir bölü iki ise eksi x artı bir bölü ikidir. Yani soru bizden arc sin bir bölü iki istiyor. Ben bunun eşitini örneğin alfa dersem sinüs alfa bir bölü iki olmuş olur. Sinüs alfanın bir bölü iki olduğu alfa değeri de pi bölü altıdır. Doğru cevabımız pi bölü altı. Hemen arklı ifadeyi isimlendirelim. Eğer arc sinüs iki x'e alfa dersek kosinüs alfa bir bölü üç olmuş olur. Şimdi arc sinüs iki x, iki x alfa demiştik. Arc sinüs iki x eşittir alfa ise iki x eşittir sinüs alfa olmuş oldu. Şimdi hemen buradan sinüs alfayı bulabiliriz. Çünkü bize kosinüs alfanın bir bölü üç olduğu verilmiş. Hemen bura bir, bura üç, bura iki kök iki. Sinüs alfa yerine ne yazabiliriz o halde? iki x eşittir iki kök iki bölü üç yazabiliriz. Buradan da bizden x'i istiyor. X eşittir şuradaki ikileri götürürsek kök iki bölü üç aradığımız cevaptır. Hemen arklı ifadelerimizi isimlendirelim. Örneğin bu A olmuş olsun. Bu da B olmuş olsun. Şimdi soru bizden sinüs A eksi B'yi istiyor. Yani yukarıda da gördüğünüz gibi bize onu bilgi olarak vermiş. Sin A çarpı cos B eksi cos A çarpı sin B'yi istiyor. Şimdi biz A ve B değerlerine bakalım. Biz neye A dedik? Arc sin üç bölü beşe A dedik. O halde buradan sinüs A eşittir üç bölü beş olur. Hemen buna uygun bir üçgen çizelim. üç, beş, burası dört olmuş oldu Pisagor'a göre. Ve arc cos beş bölü on üçe de B demiştik. Hemen kosinüs B beş bölü on üç olur. Hemen buna uygun da bir üçgen çizelim. Buraya B açısı diyelim. Burası beş olmuş oldu. Burası on üç oldu. Pisagor teoremine göre burası da on iki olmuş oldu. Şimdi değerleri yerine yazalım. Sinüs A üçgenimize bakalım. Sinüs A üç bölü beş çarpı kosinüs B beş bölü on üç eksi kosinüs A dört bölü beş çarpı sinüs B. Sinüs B kaç? on iki bölü on üç. Şimdi bakalım. on beş eksi elli iki yani eksi otuz üç bölü paydamız da ortak olarak altmış beş. Doğru cevabımız eksi otuz üç bölü altmış beştir.
Hemen arklı ifademizi isimlendirelim. Örneğin buraya alfa dersek soru bizden sinüs iki alfayı sormuş oldu. Onun da bilgisini yukarıda vermiş. Sin iki, sin iki alfanın iki çarpı sin alfa çarpı kos alfa olduğunu vermiş. Şimdi biz neye alfa demiştik? Arc cos bir bölü x eşittir alfa ise kosinüs alfa eşittir bir bölü x'tir. Hemen buna uygun bir üçgen çizelim. Kosinüs alfanın bir bölü x olduğu bir üçgen çizelim. Burası alfa, burası bir, burası x, burası karekök içinde Pisagor teoremine göre x kare eksi bir'dir. Şimdi verileri yerine yazalım. iki çarpı sinüs alfa. Sinüs alfaya bakıyoruz. Nedir sinüs alfa? Karekök içinde x kare eksi bir bölü x'tir. Çarpı kosinüs alfa bir bölü x'tir. Şimdi bunu da biraz düzenlersek iki çarpı karekök içinde x kare eksi bir bölü x kare aradığımız cevaptır. Sorumuza arc kosinüs biri hesaplayarak başlayalım. Örneğin buraya alfa diyelim. Arc cos bir eşittir alfa ise kosinüs alfa bir olmuş olur. Kosinüs kaç birdi? sıfır birdi. O halde alfa eşittir sıfırmış. Yani bu ifadenin eşiti sıfırmış. Buraya bir sıfır yazabiliriz. O halde bizim fx fonksiyonumuz aslında arcsin x eksi bir bölü ikiymiş. Şimdi ben burada bir bilgi vermek istiyorum. Fx örneğin y diyelim. Y eşittir arcsin theta gibi bir ifadede. Theta burada hangi değerleri alabilir? Şimdi bakalım y eşittir arcsin theta ise sinüs y eşittir theta olmuş olur. Şimdi sinüs hangi aralıkta değer alıyor? Eksi bir ile artı bir aralığında. O halde dikkat ederseniz sinüs y'nin eşiti theta ise theta da burada eksi bir ile artı bir aralığında değer alıyor diyebiliriz. Şimdi fonksiyonumuza baktığımızda aynısı bakın arcsin theta, theta yerine x eksi bir bölü iki gelmiş. O halde buradaki x eksi bir bölü iki ifadesi de eksi bir ile artı bir aralığında değer alabilir deriz. Şimdi buradan x'e bakalım. Her tarafı iki ile çarptık. Sonra her tarafa bir ekledik. Yani ifademizdeki x'ler eksi bir ile üç aralığında değer alabiliyormuş. Şimdi şıklara bakalım. Aşağıdakilerden hangisi olamaz diyor. Dikkat ederseniz eksi iki bu aralığın içinde değildir. Doğru cevabımız Adana.